Ferdi Zeyrek, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Manisa'da dünyaya geldi. Eğitim hayatına da burada başladı. İlk, orta ve lise öğrenimini Manisa'da tamamladı. Üniversite için Bursa'ya gitti ve Uludağ Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun oldu. Mezuniyetin ardından vatani görevini tamamladı ve Manisa'ya geri dönerek kendi mimarlık ofisini kurdu. Mimari projeler ve iç tasarım işleriyle uğraşmaya başladı. Zeyrek'in meslek hayatı boyunca birçok önemli görev üstlendiğini görüyoruz. yedi yıl boyunca Manisa Mimarlar Odası'nda yöneticilik ve başkanlık yaptı. Aynı zamanda Manisa Akademik Odalar Birliği'nde aktif olarak yer aldı. iki bin on iki ile iki bin on dört yılları arasında ise Manisaspor'un yönetim kurulunda görev aldı. Siyasete olan ilgisi ise zamanla daha da güçlendi. iki bin on dokuz yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nden Manisa Büyükşehir Belediye Başkan aday adayı oldu. Ardından belediye meclis üyeliği, İmar Komisyonu üyeliği gibi çeşitli görevlerde bulundu. C H P Manisa İl Başkanlığı da dahil olmak üzere partide farklı kademelerde çalıştı ve otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde tarihi bir başarıya imza attı. Ferdi Zeyrek, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Bu seçimle birlikte C H P, tam yetmiş dört yıl sonra Manisa'da belediye başkanlığını yeniden kazanmış oldu. Zeyrek, göreve geldikten sonra özellikle sosyal belediyecilik alanında dikkat çeken projelere odaklandı. İlk iki ton su bir Türk lirası, ekmek beş Türk lirası, eski garaj projesi, kira desteği ve halk et projesi gibi halkın yaşamını kolaylaştıran uygulamaları hayata geçirdi. Özel yaşamında da bir aile babası olan Ferdi Zeyrek, iki bin üç yılında Nurcan Zeyrek'le evlendi. Üç kız çocuğu sahibi. Ancak altı Haziran iki bin yirmi beş günü üzücü bir olay yaşandı. Evindeki havuzun makine dairesinde meydana gelen arızayı kontrol etmek isterken elektrik akımına kapıldı. Kalbi durdu. Sağlık ekipleri yaklaşık yetmiş dakika boyunca kalp masajı yaptı ve kalbi yeniden çalıştırıldı. Şu anda Manisa Celal Bayar Üniversitesi Hastanesi'nde yoğun bakımda ve durumu ciddiyetini koruyor. Ferdi Zeyrek'in yaşamı, yerel yönetime adanmış bir ömür ve topluma faydalı olma çabasıyla dolu. Manisa halkının onu neden bu kadar benimsediğini anlamak çok da zor değil.